Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün çok değişik bir şey açacağım size. Pek benim kanalımda göremezsiniz böyle şeyler ama bu slime tabancası çok hoşuma gitti. Almak istedim, denemek istedim. Yani slime nasıl atılacakmış ona bir bakalım istiyorum. Hemen açalım. Bu arada e, yedek slime'larımız da var. E, bir tane de bende pembe bir slime var. Acaba onu da bunda kullanabiliyor muyuz? Onu da deneyeceğiz. Hadi bakalım paketi açalım hemen. Evet, işte slime'larımızı atacak olan tabancamız burada. Slime'ları bunların içine koyacağız. Sonra buraya yerleştireceğiz. Bakalım nasıl yerleştireceğiz bu arada. Hmm, burada B diyor. Bu buraya. Şöyle mi? O nasıl? Neyse, ona ben bakacağım. Ee, daha sonra da arkadaşlar bu hedef tahtamızı buraya yapıştıracağız ve bakalım ne kadar uzaklıktan nerelere atabiliyorum. Bu arada bence bu çok güzel bir bahçe oyuncağı da aynı zamanda. Arkadaşlarınızla çok eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Ee, benim hoşuma gitti, bir zararının olduğunu da düşünmüyorum. Ee, slime'larla ilgili çok şey söyleniyor ama e, sonuçta ellerimizi yıkıyoruz. Yani onlarla e, sürekli bir temas şeklinde değiliz. Ee, onun için bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Şimdi başlayalım bakalım hedefi tam on ikiden vurabilecek miyiz? Arkadaşlar bakın, içindeki slime de o kadar akışkan ki. Çok da güzel bir slime bu arada. Bakalım şöyle elimize yapışacak mı? Evet, biraz yapışıyor. Çok güzel bir slime ama. Ee, bakalım atıldığında nasıl akacak? Hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi öncelikle slime'ı dolduracağım kutuyu buraya yerleştiriyorum. Altında da böyle delikler var. Önce yerleştirip ondan sonra slime'ı içine dökmem lazım. Döküyoruz. Şimdi bunu hemen burada e, yapmak zor. O yüzden demek ikinci kutuyu da hazırlıyoruz. Çünkü birbirimize slime atarken bunu tekrar doldurma fırsatımız olmayacaktır. Yedeğimizi de önden hazır tutmalıyız. Tamam. Biri yerleştirdik. İkiyi de dolduralım hadi. İkiyi de sarı dolduralım. İkinin altında bir delik olmadığı için. E ama bunu yine şey yapamayacağız ki sonuçta buraya takamayacağız. Bir garip biraz ama neyse, hadi bakalım. Yani B bölümünde herhangi bir delik yok slime atabileceğimiz. Bunun içinden direkt buraya tekrar boşaltmam lazım. Yani yine bir süre kaybı olacak ama e ne yapalım, bu da oyunun doğasında varmış. Varmış, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kapattık. Yerleştirdik.
Tamamdır. Şimdi başlayacağız. Bakalım slime atışlarım nasıl olacak? Aa, maskemi takmayı da unutmayayım bu arada. Burada puanlar var arkadaşlar. E, puanlara göre birinciyi seçeceğiz. E, ama ben tek başıma oynadığım için zaten direkt elliyi hedefliyorum. Bakalım elliye atış yapabilecek miyim? Evet, yerleştirdik. Heyecanlıyım doğrusu. Nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Böyle uzun uzun akacak mı acaba bu slime? Aa, süper, bakın. Bakın şuraya attım. Bir tane daha. Çekiyoruz. <laughs> İşte elliden vurdu mu? Çok yakındı benim bu atışım. Biraz daha uzaklaşıyorum bu arada. Evet. Oo, vuramadık. Vuramadık ama çok zevkli bir oyunmuş. Bu kadar da zevkli olduğunu tahmin etmiyordum doğrusu. Ay, hep aynı yere beşlere geliyorum. on beşi hedefledim ama beşe gitti. O zaman ben şu aşağıdaki beşi hedefleyeyim, yukarı gitsin. Yok, bu sefer olmadı mesela. Tutmadı bu iş. Harikaymış. Çok zevkli. Şu pembeye atayım da yeşili iyice görün. Bakın böyle minik minik atıyor ya. Hiçbir şey yok. Ben buraya adımı yazarım. Adımı. Şuraya bir E yapalım hadi. Evet arkadaşlar, işte Evcilik T V'nin E'sini yazdım demiştim size. Ben bununla adımı yazarım, adımı. Daha slime'ım var. Evet. Yuhu, işte on. Şimdi bakalım bir daha elliyi deneyeceğim. Yok ya. Evet, hedefi gördük. Eh, çok yakındı. Hadi bir daha deneyelim. Yuhu, işte elli oldu. Süper bir oyuncak. Bahçede harika oynanır bununla. Arkadaşlarınızla birlikte iyi vakit geçirmek için bence güzel bir oyuncak. İşte slime tabancası ve eğlence. Ee, ben bununla çok eğleneceğim. Hatta kızlarla bahçede bununla oynayacağım. Herhangi bir zararının olduğunu düşünmüyorum. Hedef tahtasını koyacağız ve e, hedefe en yakın e, kim atacak, hangi puanları kim daha çok toplayacak. Bence çok eğlenceli olacak. Hatta şu pembe slime'ımı da deneyeceğim. Aynı e, yapıda oldukları için bunun da o tabancada çok güzel çalışacağını düşünüyorum. Evet, slime'lı günler diliyorum. Yaz tatilindesiniz, slime hepimizin hakkıdır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.